Efendim AİLECE yeniden hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bugün duygusal sermayemizden, yatırımlarımızdan söz edeceğiz. Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız şu anda telefon hattımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar e, Emre Bey. Ee, siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olun, sağ olun hocam, biz deyiz. Çok teşekkürler, sesinizi duyduk.
Evet.
Çok daha iyi olduk. E, duygusal yatırımımıza sayenizde bir katkı sağladık. Mutlu ettiniz bizi hocam.
Evet. Estağfurullah, estağfurullah.
E, şimdi hocam duygusal sermayeden söz edecek olursak e, siz daha önce belirttiğiniz bir konu var.
Buyurun.
O da şu, bu sermayeler doğuştan gelmiyor ama bu sermayeleri arttırma yeteneği bizde var. E, bu yeteneği nasıl kullanacağız, nasıl arttıracağız?
Evet.
Tabii ki merak ediyoruz hocam. Buyursunlar.
Evet, evet. Şimdi <clears throat> tıpkı yani finansal kaynaklar gibi kaynak yönetiminin temel ilkeleri var biliyorsunuz.
Hı hı.
Kaynak yönetimde bu parasal kaynakları, işte mesela zaman da bir kaynaktır. Böyle ömür de bir kaynaktır. Psikolojik kaynaklar var, sosyal kaynaklar var, ilişkiler. Bütün bu kaynaklarla birlikte duygular da bir kaynaktır.
Hı hı.
Bizim duyguları diğer canlılarda, insan dışı canlılarda, diğer memelilerde bu genler de sınırlanmış.
Evet.
Yani mesela öfkesini, şehvetini ve bu sosyal ilişkilerinin sınırları belirlenmiş. Yani şeyden, yani çocukları büyüdükten sonra aile, aile bağ kopuyor onlarda mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ancak karıncalarda var böyle e, toplu komite, komite tarzındaki yaklaşım, yani toplumsal.
Hı hı.
Onun dışında diğer canlılarda mesela aslanlarda falan yok. Bir nesil, iki nesil, üçüncü nesil bir arada değildir. Kurtlarda öyle. Böyle. Ama insanda öyle değil. İnsan ilişkisel bir varlık.
Hı hı.
İnsan o özelliği nedeniyle bunu da sağlayan, ilişkileri sağlayan, yani duygu, <clears throat> yani doksanlı yıllardan sonra duygular bilimsel kategori olduğu anlaşıldı.
Evet.
Dev, yani psikolojide devrim yaşandı.
Hı hı.
Duygular bilimsel kategoriymiş denildi ve <clears throat> duyguları, peki bu bilimsel kategori olduğuna göre bunun e, böyle indikatörler olmalı. Yani sayısal göstergeler olmalı.
Hı hı. Hı hı.
Yani ölçebilmeli, değerlendirebilmeli ve ifade edilebilmeli. Bunlarla ilgili araştırma çok yapıldı hızlı bir şekilde ve ortada ve bunun beyinsel karşılıkları bulundu nörogörüntülemeyle beyinde. Mesela ben bir bizim <clears throat> iki bin on dört yılında yüksek lisans tezi olarak yaptığımız bir çalışmayı e, burada söyleyeyim. Yayınlandı.
Buyursunlar hocam.
Bayağı da referans alıyor. Bir e, sema med- biz Budist meditasyonda vardı, yapılıyordu.
Hı hı.
Biz sema meditasyonda Mevlana'nın o derviş dansı dedikleri e, Amerikalıların dönüyor e, sema esnasında beyinde ne oluyor? Bu Budist rahipler trans halinde beyinde ne oluyor? Onun ölçülmüş.
Hı hı.
Ve biz şimdi e, M R cihazı içerisinde biz Budist rahiplerde mesela E E G cihazında yapılmıştı. Biz daha ilerisini yaptık M R'da.
Hı hı.
M R cihazı içerisinde kişi o sufi meditasyon dediğimiz, sema meditasyon dediğimiz o dönerkenki ruh halini e, şeyin M R, fonksiyonel M R çekimi esnasında hayal etmesini istedik.
Hı hı.
Hayal ettiği zaman bir de onu değil de başka şeyler hayal ettirdik aynı kişiye, karşılaştırdık. Yani normale bıraktık, bir de onu hayal ettirdik. O karşılaştırma sonunca beynin anterior cingulate gyrus diye böyle beynin ön bölgesinde şey, vites kutusu diye bir tarif edilen, benzetilen bir bölge var. Yani beynin ön bölgeyle duygusal beyin arasındaki şey bölgesi, böyle ayar bölgesi.
Hı hı.
E, duyguları regüle eden bölge, o emosyon, orası müthiş aktif hale geçiyor.
Hı hı. Evet hocam.
O sema, sufi meditasyon, trans halinde yani, yani kişinin.
Hı hı.
Ya o, orası da aynı zamanda duygular yöneten bölge olduğu için müthiş bir kişi haz almayla ilgili aynı anda da mutluluk hormonları da salgılanıyor beyinde. Bu yani emosyon regülasyonun, yani duyguları regüle etmenin bilimsel kaynaklarından birisi oldu bizim bu yaptığımız çalışma. Bu, bu şey duygular, yani trans hissinin beyindeki karşılığı. Bunun, bunun gibi çeşitli böyle literatüre girmiş vakalar var. Beynin duyguları yöneten bölgesi ta- tahrip olduğu zaman kişi kişiliğini değiştiriyor.
Hı hı.
Mesela biz bize böyle çeşitli hastalar geliyor. Bakıyoruz beyninin düşünen beynini de hisseden beynini farklı kullanıyor. Yani bir araba düşün. Şoför iki, iki şoför oldu. Biri bir tarafa çekiyor, biri bir tarafa. O araba yol alamaz.
Evet, evet. Evet.
Beyinde mantıksal beyin bir tarafa çekerse, duygusal beyin bir tarafa çekerse kaos oluyor.
Hı hı.
Ve hastalık dediğimiz durum ortaya çıkıyor bu, bu durumlarda, beyin kimyasında bozulmayla.
Hı hı.
E şimdi bu, bunlar hepsi duyguları yönetmek doğuştan mı geliyor diye araştırmalar yapıldı. Duyguları yönetme, <clears throat> yönetebilme becerisiyle insan doğuyor. Ama diğer canlılar burada nerede duracaklarını biliyorlar.
Hı hı.
Karnı tok olduğu zaman mesela territorial security diye bir şey var mesela köpekgillerde.
Hı hı.
Yani güven alanı diye. O güven alanının içerisinde kimse karnı toksa, oraya da kimse girmediyse hiç kim uzakta dur, zarar vermiyor sana. Onun güven alanı bölgesinde değil, değil bölgesi dışındaysanız zarar vermiyor. Ama o onun kendi alanı, idrar ile işaretlediği alana girdiğin an size düşman gibi görüyor, hemen e, tehdit gibi algılıyor ve saldırıyor.
Evet.
Ya ama insan da öyle değil. İnsan açgözlü, nerede duracağını bilmiyor. Doyumsuz, Sınırsız, sorumsuz davranmaya yatkın.
Doğru.
Yani his ve arzuları, hevesleri bu şekilde.
Hı hı.
Bunu öğrenmesi gerekiyor. İşte bunu öğrenen bölgede beynin ön bölgesi, frontal bölge, kaptan köşkü.
Hı hı.
Beynin bu bölgesinin eğitimi çocuk doğumayla birlikte başlıyor.
Hı hı.
Yani arzu ve dürtülerini kontrol etmek. Onun için asıl liderlik şimdi <clears throat> liderlik eğitimlerinde <clears throat> biz nöroliderlik diyoruz. Yani kişi e, önce kendini yönetebilen bir kimse başkalarını yönetebilir. Bir anne, bir baba hepsi bir liderdir.
Hı hı.
Herkes, her eğitimde herkes bir lider adayıdır.
Hı hı.
Sosyal ilişkilerde. Yani kendini, kendi psikolojik kaynaklarını yönetemeyen başkasının psikolojik kaynaklarına tesir edemez.
Doğru.
Onun için burada bu da nedir? Bu da yani kaynak yönetimindeki temel ilke nedir? Girdi kontrolü, çıktı kontrolü ve havuzu büyütmek.
Evet.
Havuz ne kadar büyükse yani sen o kadar sermayen büyük demektir. O kadar e, güçlüsün demektir.
Hı hı.
Mesela yani parayı, havu, para havuzunu, finansal havuzu büyük olursa kimse gir, girdi kontrolünü ve çıktı kontrolünü yapacak.
Hı hı.
Çıktı kontrolünü bütün kanalları açarsa, müsrif olursa tutamaz ne kadar. İşte miras yedileri görüyoruz değil mi?
Evet, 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 evet.
Hemen bitiyor ama girdi kontrolünü de doğru tutmak lazım. O havuza temiz suyu sokmak lazım.
Evet, evet.
Girdi kontrolünde ne olur? Her türlü büyüsün de ne olursa olsun büyüsün dersen havuzun içerine kirli su da karışır.
Hı hı.
Yani havuzda temiz suyu büyütebilmek. Bu, aynı bunun gibi parasal havuzda da böyle temiz parayı büyütebilmek.
O Yani burada hocam biraz sevgi kapasitemizi, olumlu e, düşünceleri, e, duyguları büyütmek gerekebiliyor.
Tabii.
E, bunu nasıl yapacağız peki hocam?
Tabii. Yani öfkeyi büyütürsek diğer böyle kötü, yani hepimizin içinde iyicil bir parça var, kötücül bir parça var her insanda.
Hı hı. Evet, evet.
Yani ben hiç ben çok bir iyi insanım, ben de e, benim içimde kötülük yoktur diyorsa bir insan kendini kandırıyordur.
Hı hı.
Hep hepimizin içinde uyuyan kötü bir parça var.
Var tabii.
Doğuştan geliyor bu.
Evet.
Bencil, e, yani en bencil varlık çocuktur mesela.
Hı hı.
Dünya kendi etrafında dönüyor zanneder. Ama fakat saftır. Hiç böyle şey yapmadan, yani böyle plan yapmadan konuşur. Onun için çocukların o yalanları bile yalan değildir aslında.
Hı hı.
O onu hayatı öğrenmek için söyledikleri sözlerdir onlar çocukların.
Hı hı. Hı hı.
Savunma yalanıdır yahut da işte öğrenmek öğrenmek için yani söylediği bir şeydir. Yaptığı bir benzetmedir. Ve bunlar bu yaşlarda öğreniyor ama burada çocuk ben, ben sevgi yatırımını çocuk doğduğu zaman ciddi bir sevgi potansiyeliyle doğuyor.
Evet.
Bunu ilk, ilk, ilk fark eden böyle en güzel tarif eden Freud, Freud olmuş. Çocuklara primer narsist demiş.
Hı
Yani çocuklar doğuştan kendine hayrandır, kendini seviyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra bakıyor ki sevgisini annesine yatırım yapıyor, babaya yapıyor, okula yapıyor, arkadaşlarına, vatanına, milletine ve yaş olgunlaştıkça yaratıcıya yapıyor yatırımını.
Hı hı.
Ve e, bu sefer yani insanı diğer canlılardan ayıran yüksek düşünce ortaya çıkıyor. Yüksek ahlaki bilgelik ortaya çıkıyor. Bu da şeyle evrene, bütün evreni görebilmek.
Hı hı. Hı hı.
Sadece kendini, sadece kendi çıkarını değil, menfaat paylaşımında mesela şeyin çok güzel bir e, Edebali'nin güzel bir tavsiyesi var. Ey oğul diyor. Ey, <clears throat> dostunu anlamak istiyorsan zorda gör, darda gör, kavgada gör diyor.
Hı hı.
Bir de menfaatin ters düştüğü zaman gör diyor.
Doğru. Evet.
Şey, bunlar hepsi işte hayata atıldığı zaman insan böyle bu zor günlerde, zor zamanlarda kişi ilişkileri, doğru ilişkileri kurabilmek gibi bir sınava girmiş oluyor.
Evet. Zor dönemlerde.
İşte duyguların yatırımını, önce duyguyu, havuzu temiz tutmak lazım.
Hı hı. Hı.
Havuzda yalanı karıştırmamak lazım. Haramı karıştırmamak lazım.
Hı.
Dürüst olmak gerekiyor. Nasıl parasal havuzda işte bunlara dikkat etmezsen yani sonradan başın dik dolaşamazsın. Çok paran olur ama yani onurlu kazanamadıktan sonra, emeğinle kazanamadıktan sonra, başın dik dolaşmadıktan sonra o para hayatının sonunda senin şeydir. Yani senin için e, bir kirli paradır.
Doğru.
Onun için yani temiz, az olsun temiz olsun diyebildiğin zaman zaten e, bir insan böyle durumlarda bu açgözlülüğü eğitimine giriyor insanoğlu. Fakat hepimizin içerisinde açgözlü bir canavar bekliyor bak.
Hı hı.
Böyle çıkarcı bir özellik var.
Evet.
Kötücül parça dediğimiz o parçayı eğitmek. Onun için de bu duyguların yönetiminde ilk şey böyle bu şeyler bulaşıcı, hani nasıl mikroplar girsin istemezsiniz suyun içerisine krom e, klorlarsınız, şey yaparsınız havuzda.
Hı hı. Hı hı.
Burada da yani kötülüklerden e, duygu dünyanızı korumanız gerekiyor. Bunun da sevgi bir kaynaktır ama bencil bir sevgi de olabilir.
Hı hı.
Mesela kişiyi seviyordur gerçekten ama onun fiziksel görünümünü seviyordur. Yani fiziksel görünümü değiştiği zaman birden e, e, şey yapıyordur yani, yani e, ilgi göstermemeye başlıyordur.
Hı hı.
Hani Hollywood'da bir e, oranın yıldızlarından birisine, ünlü birisiyle bir röportaj yapıyorlar. E, <clears throat> Hollywood'da diyor bir kadının kabusu nerededir diye soruyorlar. kırk yaşına gelmektir diyor.
Hı.
Gazeteci soruyor neden diyor. Eskisi gibi alkış almıyoruz, ilgi çekmiyor diyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani düşün yani fiziksel görünümü alkış olduğu için o.
Evet, evet.
Halbuki onun kişiliğine, kimliğine, insanlığına ve olsa böyle durumlarda o e, <clears throat> onu kaybetse bile hayata bağını koparmaz. Ama sadece fiziksel görünüme indirgerseniz siz duygu yatırımını, bu sefer ne olur? İşte birçok ruhsal hastalıklar bu şekilde ortaya çıkıyor. Depresyon oluyor, travma etkisi yapıyor gibi.
Onun için e, sevgi yatırımını temiz olması lazım ve <clears throat> bu acele etmemek lazım ya.
Evet.
Böyle çok da olsun hemen olsun dediğin zaman muhakkak şey karışıyor. Böyle kötülük karışıyor işin içerisinde. Kirli su karışıyor.
Hı hı.
Yani yavaş olursa da kalıcı oluyor ama.
Hı hı.
Yavaş artıyor, kalıcı oluyor ve böyle durumlarda da mesela karnın ağrımıyor, miden bulanmıyor, başın ağrımıyor. Yani kirli sular içerisinde hastalık olur.
Evet.
Yani kirli sevgi de hastalık yapar.
Hı hı.
Onun için temiz sevginin olması için, rafine olması için sevginin kişi e, ayıklamak gerekiyor.
Biraz aramak gerekiyor hocam o zaman.
Süz, süzgeçten, süzgeçten geçirmesi gerekiyor.
Ayıklamak, evet. Hı. Hı hı.
Bu da e, ama duygusal okuryazarlıklı olur. İşte duygular nörobilimde ilk adım öz bilinçtir, kendini tanımaktır.
Hı. Hı hı.
İkinci adım öz yönetim, psikolojik kaynaklarını yönetebilmektir.
Hı hı.
Üçüncü adım sosyal bilinç, yani empati vardır, böyle şey e, ilişki yönetimini yapmak vardır. Bunları yaptığınız zaman, yani şu anda insanlık e, en fakirleştiği konu empati oldu insanların.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Modernizm getirdiği bize en büyük şu anda e, kötülüklerin, suçun, şiddetin, intiharın artmasındaki arka plana bakıyoruz. Empati yoksunluğunu görüyoruz.
Hı hı.
Empati yoksunluğu olan kimse ne yapıyor? Sadece olayları kendi penceresinden bakıyor.
Hı hı.
Başkalarının duygularının farkına varmıyor. Başkalarının ihtiyacının farkına varmıyor. Yani bu, bu da yani bencillik empatinin karşıtıdır.
Hı hı.
Yani onun için yani insan e, e, <clears throat> duygusal olarak zengin olan insan böyle bir ağaca benzer, meyveli bir ağaca. Meyveli bir ağacın yap, dalları dik değildir, eğiktir böyle.
Hı hı.
Yani eğik, eğik ağaç ne demek? Doluyu demektir yani.
Hı hı.
Yani insan, dolu insanda böyle dışarıdan baktığın zaman böyle kibirli görmezsiniz onu.
Hı hı.
Alçak, alçak gönüllüdür. Yani şeydir, haddini, sınırlarını biliyordur.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Sokrates düşünün, bir şey biliyorum, o da hiçbir şey bilmediğimdir demiş.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Newton ne demiş?
Evet.
Ee, <clears throat> yani biz e, gerçekler denizi kenarında oynayan çocuğuz demiş. Gerçekler çok büyük demiş.
Hı hı. Hı hı.
Ve halen de o söz, yeni bir şey buldukça denizde kenarında oynayan çocuk denizde ne görüyor ki denizin içinde?
Evet.
Halbuki denizin içinde ayrı bir dünya var. Yani insan böyle düşünürse eğer kendini keşfedebiliyor, başkalarını keşfedebiliyor ve o yani <clears throat> kendine e, iç yolculuğa çıkan bir kimse böyle uzun uzun ticari kuyruklara, yollara, şehir gezmenin lüzum yok.
Hı hı.
Aynı hazzı yakalayabilir kişi böyle.
Hı hı. Hı hı.
Yani onun için bu, bu da tamamen şey, duyguları yönetebilme becerimiz, becerimizle ilgili bir şey.
Alakalı. Evet, evet.
Bu e, emosyon regülasyon dediğimiz. Yani öncesi ama bu e, kendi duygu duygularını bilmek de yetmiyor.
Hı hı.
Duyguları doğru ifade etmek gerekiyor.
Hı Evet, evet.
Yani doğru ifade et. Yani duygu ifadesi yanlışsa yanlış anlaşılıyorsunuz. Yani bunun için düşünerek cevap vermek, insanın böyle mesela fikirlerini paylaşması, yani yanlışı konuşması, doğruyu konuşması e, ve e, öyle bir şeyler öğrenirken dikkatli ve öğrenme amaçlı dinlemek.
Doğru, doğru. Hı hı.
Yani karşı tarafa gol atma amaçlı dinlememek. Yani hayat futbol maçı değildir.
Hı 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 hı. Doğru, doğru hocam.
Futbol maçı doksan dakika güzeldir.
Evet.
Yani futbol maçına nedir? Karşı tarafa ne yapıp yapıp gol atmak.
Hı hı.
Ama hayat bir arkadaşına, eşine gol atmak değil ki.
Evet.
Yani bazı insanlar hayatı futbol oyunu gibi oynamak istiyorlar. Dost düşman var. Yani hep e, top bende olsun, e, forvette olayım, hep golü ben atayım diyor böyle durumlarda. Bu doksan dakika güzel ama devamlı böyle olmaz ki.
Burada
Burada tamamen duygusuz, böyle rekabetçi, kapital bir bakıştır futbol.
bu yine bencil, empati yoksunu bir bakış açısı herhalde.
Futbol. Aynı empati yoksunu yaktı.
Hı hı, evet.
Bu bir şirkette varsa orada huzur olmaz. Ailede varsa orada huzur olmaz. Yönetimde varsa orada huzur olmaz.
Hı hı.
Onun için burada eğer bir yani sıcak huzurlu ortam olmasından daha iyi bir şey var mı bir toplumda?
Doğru.
Onun için futbol, futbolda kurallar vardır keskin ve ona uymayan hemen kırmızı kartı, sarı kartı görüverir.
Hı hı.
Ama hayatta bu kadar kartlar, sınırlar çok keskin değil İnsan ilişkilerinde.
Hı hı. Hı hı.
O sosyal sınırları insan ilişkilerle kendileri oluşturacaklar, kendileri kuracaklar. Yani insanın medenileşmesini de bu belirlemiştir insanı.
Evet, evet.
Yani medenileşmenin işareti kişinin alet üretmesi değil, kişinin sınır koyabilmesi insan ilişkilerinde.
Evet, evet. Bu da e, bu da duygu yatırımı için oldukça önemli.
Bu, bu, evet.
Aynı zamanda sosyalleşmek de tabii ki sosyalleşmeden duygu yatırımını öğrenebilmek ya da duygulara yatırım yapabilmek e, mümkün değil.
Tabii tabii.
Empatiden de az önce bahsettiniz. E, hocam bu da oldukça önemli. E, son olarak e, şunu da sormak isteriz. Günlük hayatımızda e, özellikle boş diye tabir ettiğimiz, gerçi boş vakit e, ifadesi de çok doğru değil belki ama e, kendimize yatırım yapmak adına işte hobiler ya da spor yapmak mesela e, duygusal yatırımımıza ya da e, kaliteli bir müzik dinlemek e, duygusal yatırımımıza e, katkı sağlar mı diye de sorsam.
Tabii tabii biz ona boş değil de serbest zaman diyoruz ya.
Evet, evet, evet hocam.
Yani o boş o, o zaman da e, şimdi kişi beynin e, rutin işlerin dışına çıkıp böyle yani şey yaptığı, insanın da bir böyle e, rutin dışına çıkmaya ihtiyacı var gün, tüm gün boyunca.
Hı hı.
Yüzde yirmi civarında tahmin ediliyor bu.
Hı hı.
Yani böyle eğlenmek, dinlenmek, dikkat odağını değiştirmek gibi bu, bu e, yaklaşımlarda kişinin e, kişinin serbest zaman yönetimi tarzında. Onu da planlayacak, e, ona göre yapacak. Orada serbest, daha serbest sınırlar ol, olabilecek.
Hı hı.
Yani bu kendi içinde de olduğu gibi aile içerisinde de öyle olacak. Onun için bir baba eve geldiği zaman e, dışarıda patrondur.
Hı
Eve geldiği zaman patron değildir.
Hı hı.
Çünkü çocuk dinlemez onu artık. Çünkü pijamalı dolaşıyorsun artık.
Hı hı. Evet.
Onun için evde patronluk yapılmaz.
Evet.
Yani evde yani iş kadını, iş adamı evde anne rolündesin, baba rolündesiniz. Evde de iş kadını, baba, iş adamı rolünde olup da kumanda etmeye çalışsan çocukla empati yapamazsın ki.
Doğru.
Onun için bir iş yerindeki böyle şey dolaşmak, hani böyle e, dik durmak şeydir, kibir değil bu. Kibir değildir.
Hı hı.
Yani iş yerinde aynı, yani e, evde de aynı böyle şeyi gösterirsen, dik durmayı gösterirsen, böyle hani e, ilişki sınırlarını evde de gösterirsen, böyle durumlarda e, evde gösterilmez.
Hı hı.
O iş yerinde durmak vakardır.
Evet.
Ama evde olması kibir olur. Aynı hareketi.
Evde ast üst ilişkisi yok yani hocam.
Tabii yok, evde ast-üst ilişkisi olmaz. Evde yatay ilişki olacak.
Evet, evet.
Yani oturacak, konuşacak, fikirler tartışılacak.
Hı hı.
Yani bir evde bir aile takım olmalı.
Evet.
İş yerinde takım olmalı.
Evet.
Takım ol, takımda ne vardır? Takımın ruhu vardır.
Hı hı.
Takımın ruhunu da takımın ruhunu da duygu paylaşımı oluşturuyor.
Doğru.
Üzüntüyü paylaşmak, sevgiyi paylaşmak, olayları paylaşmak. Bu paylaşım olursa takım oluşuyor. Takım sadece çıkar odaklı bir birlik değildir.
Hı hı.
Yani onun için işletmelerde çıkar odaklı beraberlikler şey, rekabetçi beraberlikler oluyor. İnsanlar oraya sadece bir şey için geliyorlar, yani çıkar için geliyorlar. Halbuki orada huzurlu olabilmeleri için orada aynı zamanda duygu paylaşımının da olması lazım.
Doğru.
Yani şirkette şirkette bir şey olduğu zaman hepsi üzülebiliyor mu? Hepsi e, buna tepki verebiliyor mu? Bu aidiyet duygusu.
Hı hı.
Aidiyet duygusu şu anda e, yöneticilikteki en üzerinde durulan şeyler, aidiyet duygusunu, marka değeri var onun.
Hı hı.
Yani toplam kalitede çok önemli o takım olabilmekte.
Kesin. Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
E, hocam o zaman şunu da söyleyelim son olarak, vaktimizin de sonuna gelmiş olduk. E, ticari manada bir zarar ediyorsak buna çok canımız sıkılıyor. Aynı şekilde duygusal anlamda bir zarar varsa bunu da kâra çevirmek için elimizden gelenin fazlasını yapmak lazım. Biraz uğraşmak lazım, biraz ayıklamak, biraz da aramak lazım diyelim. Çok teşekkürler hocam, çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
Rica ederim, rica ederim.
E, yine de yine bizim için bir kaliteli bir cuma sabahı oldu sayenizde. Kolaylıklar diliyoruz hocam, sağ olun.
Estağfurullah, iyi yayınlar. Hoşça kalın.
Sağ olun, sağ olun hocam.
Estağfurullah.
Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla duygusal yatırımlar üzerine konuştuk efendim. Kendisine yeniden teşekkür ediyoruz.